Herkese günaydın. Marmaris gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Şöyle sahil kenarına geldim. Direkt videoyu burada başlattım. Bugün arkadaşlar bir tur atacağız. Şöyle kendimi de geçeyim. Ah böyle. Şimdi güneş bana tersten vurduğu için tam sabahın körü. Şöyle sahil kenarına geldik. Bir gezelim dedik. Herhangi bir şey var mı yok mu diye böyle bir Marmaris sabahından güzel bir memleketten hepinize merhabalar. Şöyle hazır ilk sabahleyin ilk kalkmışız, şöyle Marmaris'e de parmağımı sokayım. Böyle Marmaris denizine de parmağımızı soktu. Arkadaşlar bugün de Marmaris'i gezeceğiz. Bugün Marmaris'teyiz. Her gün güzel bir yerdeyiz. Şöyle baya baya güzel, bak şuraya baksanıza. Aa, yani çok sakin bir yer. Güzel bir yer. Burası arkadaşlar şey gibi değil. Bodrum gibi değil. Burada daha yüksek binalar var. Daha işlek bir yer. Burası biraz daha şehirleşmiş gibi. Mesela Bodrum daha sakindi, daha sessiz. Burası öyle değil. Burası biraz daha yoğun, biraz daha kalabalık bir şehir. Burada fiyatlar biraz daha pahalı Bodrum'a göre. Mesela Bodrum biraz daha uygundu. Burası biraz daha pahalı. Gel gelelim. Ne diyorduk? Burası güzel. Sevdim burayı. Ama şey kadar iyi değil yani. Bodrum kadar iyi değil. Buradan sonra Antalya'ya geçeceğiz. Hayırlısıyla. Öyle. Burası niye ben bile karanlık? Ha? Şöyleydi. Hem sahil kenarından geziyoruz hem de sizlere fotoğraf gösterelim. Bayağı büyük bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi ağaçlar, tekneler, karşıdaki dağlar falan. Güzel bir yer. O kadar gürültü dediğime bakmayın. Sessiz, sakin. Evleri genelde beyaz renk. İnsanları iyi. Durumu güzel bir memleket. Denizi de iyi. Yani beğendim burayı. Bundan sonraki yerimiz tabii ki de Antalya'ya gideceğiz. Bakalım herhangi bir sıkıntı olmazsa, bir terslik olmazsa Antalya'ya gitmeyi düşünüyoruz. Şöyle güzel bir manzara. Şöyle bana baksanıza. Oo, şuraya bak. Vay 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 vay. Ne kadar güzel bir yer değil mi? Deniz kenarında gezmek de çok iyi oluyor. Denize bakalım, hayırlısı diyelim. Geldik, burada bir işimiz vardı arkadaşlar. Onu hallediyoruz. Onu halledip tekrardan memlekete dönmeyi planlıyoruz. Başka bir sıkıntımız yok Allah'ın izniyle. Şöyle bir Antalya turu da yapacağız. Ondan sonra herkes kendi yoluna. Ama durum burada iyi yani. Burasını sevdim arkadaşlar. Tatil yapmak için değer mi? Değer yani. 1-2 milyara her türlü bir hafta tatil yapabilirsiniz. Yani 1000-2000 TL'ye her türlü bir hafta tatil yapabilirsiniz. Ha, harcamanıza göre sen tekneye, paraşütte, yatak, ata binersen ona göre fiyat artıyor. Mesela 5 yıldızlı otelde kalmak var, bir de pansiyonda kalmak var. Her şey değişiyor tabii ki de.
Değişmez diye bir şey yok. Ama güzel bir yer var. Su, denizin suyu ne kadar sıcakmış ya. Şuraya baksana. Su bayağı sıcak ya. Biz yazın bu sıcaklığı bulamıyorduk ya. Su bayağı sıcakmış ama ha. Biz yazın bu sıcaklığı bulamıyorduk. Evet, güzel bir günden, güzel bir deniz kenarından, deniz sahilinden hepinize merhabalar, merhabalar. Arkadaşlar bu videoyu da kısa kısa bölümlerden çekmeyi düşünüyoruz. Uzun olmamasına dikkat edeceğim. Ama güzel bir yer. Şuraya baksanıza ya. Şuraya baksana ya. Acayip güzellikte ya. Allah. Vallahi çok güzel ya. Şuraya bir baksana. Ne kadar güzel bir yer. Şurası da otellerin olduğu caddeler arkadaşlar. Direkt hepsi sahile dizilmişler zaten. Adam pek dışarıda kalmıyor. 3 aşağı 5 yukarıya bir yere anlaşabiliyorsunuz. Güzel. Sessiz bir yer. Ama ben de beğendim ya. Şuraya baksanıza ya. Güzel değil mi? Bence çok güzel. YouTube'a içerik ürettiğimiz için bunları da gelmişken çekelim dedik. Bunlar her biri birer içerik arkadaşlar. Güzel yerler aslında. Ben seviyorum öyle yerleri. Sessiz, sakin, normal yerler. Buranın havası o kadar kokmuyor ama Bodrum'un havası çok güzeldi. Yani mis kokuyor gibi diyebilirdim. Bodrum'un havası güzeldi. Burası o kadar şey, temiz temiz demeyelim yani, kokmuyor Bodrum gibi. Yarın değil öbür gün Kars'a geri döneceğiz. Bir Antalya turu da yapacağız. Antalya turundan sonra Kars'a geri döneceğiz. Şöyle ana caddeye doğru, bisiklet yoluna doğru gidiyorum. Şöyle bisiklet yoluna da buradan denizden artık herkese güle güle, deniz kenarından hepinize güle güle. Bayağı iyiymiş ya. Şuraya baksanıza. Bayağı bayağı iyi yani buralar. Sevdim yani, tatil için uygun yerler. Güzel, tatil için uygun güzel yerler. Şöyle ara caddelerden filan da çekerim. Ara caddeler de görürsünüz. Burası güzel. Ağaçların, güzel bölgelerin olduğu yerler. Tatil için ideal yani. Yazın gel. Bir dere. Yani o derece güzel. Şöyle bu şekilde karşı tarafta da evleri filan, palmiye ağaçları süper duruyor bence. Güzel bir yerdeyiz. Aynen böyle. Ancak bir definecinin de tanıtımı bu kadar bence. Böyle güzel bir yerdeyiz. Vay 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 vay. Burası da yürüyüş yolu arkadaşlar. Sahil boyunca uzanmış bir yürüyüş yolu var. Gelip burada sporunuzu, koşunuzu, tatilinizi, kafanızı dinleyip denize girip geri gidebilirsiniz tabii ki de.
Aynen böyle. Ha, burada da var you do koşu yapıyorlar. Are you diyor. Koşu yapıyorlar filan, spor yapıyorlar. Genelde Ruslar gelmiş. Ya bizim Türkler de tabi parayı bulanlar geliyorlar. Ruslar var. O kadar da pek millet gelmemiş. Yani koronavirüsü buralarda pek etkilemiş gibi duruyor. Baya baya iyi yani. Burası güzel, sevdiğim bir yer. Arkadaşlar caddeleri, evleri şu şekilde gösterdiğim gibi genelde 3-4 katlı beyaz evler. Beğenip abone olursanız seviniriz. Yorum yapmayı unutmayın. Sizlerden bekliyorum yorum. Abone olun, yorum yapın. Şöyle ileride buraya kadar da video artık. Bundan sonrası Antalya'da çekilecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.